Roketsan geliştirmiş olduğu ürünleri öncelikli olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına sunuyor ama aynı zamanda da ihracatta da büyük bir başarı elde etmek için de çok büyük gayret gösteriyor. Biz gelirimizin %30'undan fazlasını ihracattan elde edebilen bir savunma şirketi haline geldik. Aslında ihracattan gelen gelirin neredeyse tamamını Roketsan kendi öz kaynak projelerine, ARGE projelerine kaynak olarak aktarıyor. Ne kadar fazla ihracat yapabilirsek hem ülkemizin ihracat açısından çok önemli hem de yeni geliştirdiğimiz sistemlere, yeni geliştireceğimiz bütün teknolojilere aslında kaynak sağlamış ve hızımızı artırmış oluyoruz. Roketsan 2022 yılını aslında beklediğimizin üzerinde bir başarıyla kapatıyor. Hem cüre anlamında hem de ihracat anlamında çok başarılı projelere imza atmış